Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yirmi sekiz Mart'ta Diablo dört Xbox'a geliyor. Bugünkü videomuzun konusu bu. Bunun hakkında biraz, ya bunun hakkında biraz konuşmak değil de benim düşüncelerim vesaire onlardan bahsedeceğim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi yirmi sekiz Mart'ta Diablo dört Xbox'a gelirse ne olur? E, tabii ki de güzel olur. Hani çoğu oynayamayan oyuncular vesaire, a-, alamayan oyuncular vesaire hepsi Xbox sayesinde Diablo dördü rahat bir şekilde indirip oynayabilirler. Şu anda bilgisayar versiyonu Xbox'ta yüz elli T L falan öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani gayet güzel olur. Oyuncular için de, oynamak isteyen kişiler için de gayet güzel, müjdeli, iyi bir haber arkadaşlar. Peki yirmi sekiz Mart'ta bu Diablo dört Xbox'a geldikten sonra ne olacak? Şimdi içerik yok. Çoğu kişi hikayeyi başlayıp bırakacak mı? Yoksa hani adamlar başlayıp oyunu bitirip sonra da devamında oynayabilecekler mi? Şimdi asıl soru bu. Arkadaşlar şu anda Diablo dörtte Endgame için bir şey yok maalesef. Ondan dolayı bugünkü olacak Campfire'da Endgame için gerçekten güzel şeyler olacak veya olmayacak. Bu konu hakkında da düşünce ve yorumlarınızı bekliyorum. Hani neler olacak göreceğiz. Bugünkü Campfire cidden önemli. Diablo'nun hani ya tamamen bitiş, ya tamamen bitiş demeyeyim şimdi Diablo fanları böyle dersem yanlış anlar. Tamamen bitiş değil de hani tamamen oyuncu kaybetmesine neden olabilir. Ya da gerçekten öyle bir şey yapacaklar ki giden oyuncular veya oyunu silen oyuncular geri oyunu yükleye, yükleyip oynayacaklar yani. Onu diyebiliriz. Hani bakalım bugün gerçekten merakla bekliyoruz akşamı. Akşam olunca da canlı yayında hep beraber Campfire'a bakacağız arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Buyurun gelin. Campfire'da yorumumuzu, düşüncemizi, her şeyimizi konuşacağız. Ve sonunda Diablo dört nasıl oldu, iyi mi oldu, kötü mü oldu onlardan bahsedeceğiz. O yüzden akşam yayınlara da bekliyorum. Buyurun gelin. Şimdi dediğim gibi yirmi sekiz Mart'ta Xbox'a Diablo dört çıkacak ve yeni başlayanlar olacağı için sizlere bir sorum. Yeni başlayanlar için bir seri yapayım mı? Gerçi YouTube kanalımda var bir sürü seri, oyun hakkında bir sürü bilgi videoları var. Hani kısa bir seri yapayım mı? Hani böyle tamamen her şeyi anlatmak değil de önemli bilmeniz gereken şeyler veya Diablo dörtte az bilinen şeyler. Mesela C T R L R'ye bastığınız zaman burada F P S'iniz gözükür. Tekrar C T R L R'ye basarsanız burada pinginiz gözükür arkadaşlar. Bu tarz böyle Herkesin bilmediği o tarz bilgileri paylaşayım mı? Ya da e, bir seri şekilde paylaşayım mı? Bu konu hakkında yorum yaparsanız sevinirim. En azından ben de ona göre güzel bir seri, yani tamamen her şeyi anlatacak şekilde değil de özet bir şekilde bir seri yapmak isterim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle yeni başlayan veya işte yirmi sekiz Mart'ta geldiği zaman başlamayı düşünen arkadaşlar için e, böyle bir seri yapayım mı? Bunu yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yorum yaparsanız sevinirim. En azından ona göre şey yaparız. Bir seri yaparız, bir şeyler yaparız. Ve bir soru daha sizlere. Diablo dörtte gerçekten herkesin bilmediği bilgiler dahilinde bir video çekeyim mi? Hani herkesin bilmediği. Yani mesela örnek veriyorum. Hani bunu çoğu kişi biliyordu. Yani çoğu kişi biliyordu demeyeyim de genel olarak genel olarak biliyorlardır. Ama mesela burada oynanışa geldiğiniz zaman burada gelişmiş araç ipuçları karşılaştırması var. Şu an kapalı mesela. Bu ne arkadaşlar? Şu an itemime bakıyorum. Şuna bakayım mesela. Burada işte oranlar yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Eğer ben onu açarsam, nerede o? Bu. Bunu açarsam ne oluyor? Bak bunu açtığımda, dur bakayım. Onaylamadık mı lan bunu? Nerede bu? Heh. Şöyle yaparsak.
Oha, ne diyor?
Hmm, karşılaştırırken tamam. Tamam, şimdi oldu. Pardon, benim hatam. Bir, bir, bir tık hata yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen hemen düzeltiyoruz. Şuraya gideyim. Şuradan bir tane ayakkabı alayım, sizlere göstereceğim. Hatta şöyle yapayım. Bir an dedim, bir an nasıl yani? Şunu kapatayım geri. En azından daha iyi anlamanız için. Buradan bana bir tane çizme lazım.
You've got the magic touch.
Bak mesela şu çizmeyi giyeyim. Şöyle tuttuğum zaman bunu karşılaştır dediğim zaman bu şekilde gözüküyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben o ayarı açarsam, yani bu. Bu ayarı açtığım zaman bak burada direkt eksi işte gidecek şeylerden bahsediyor. Gördüğünüz gibi. Donanılan ve kaydedilen özellikler bu şekilde bahsediyor. Direkt hepsi kırmızıya düşüyor. Yani o ne demek? Onu da açıklayayım sizlere.
That are you sure?
Yani bu çiz-, çizmedeki olan hiçbir özellik bu ayakkabıda yok anlamına geliyor.
Fortune away.
Aynı olan bir tane bulursam inşallah.
I'm short on coin.
Son bu.
Hı. Burada da aynı şekilde donandığınız özellikler bunlar. Buradan bu şekilde burayı eşleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu da gayet başarılı. Niye başarılı? Bak burada mesela e, eksi yirmi nokta yedi ateş direnci var. Gördünüz mü? Burada da artı dört nokta altı enerji maliyeti gelecek. Hani gelecekle gidecekleri burada daha net bir şekilde gösteriyor mesela. Böyle bir ayar. İşte böyle bu tarz Diablo'da gerçekten hani, e, herkesin nadir bildiği böyle veya bilmediği şeyler içinde ayrı bir video yapayım mı? Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Bu video tamamen işte sizlerle hani, e, nasıl bir yol veya nasıl bir içerikler paylaşım o konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ondan dolayı yorumlarınızı yazın. Okey. Ve yirmi sekiz Mart'ta gelecek dediğim gibi yirmi sekiz Mart'ta geldikten sonra ayrı bir video çeker miyim bilmiyorum. Şu anki bu videonun gidişatı ve yorumlarına göre gerekirse ayrı bir video çekerim yirmi sekiz Mart için. Gerekmese de çekmeyiz. Yapacak bir şey yok. Bugün akşam Campfire var. Hepinizi akşam canlı yayına bekliyorum. Buyurun gelin Campfire hakkında düşünce ve yorumlarımızı paylaşalım, konuşalım, tartışalım arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Şşt, abone olmayı unutmayın ha. Hadi görüşürüz.